Merhaba arkadaşlar, ikinci el araç alımlarına dikkat edilmesi gereken konular video serimizde bugün sizlere D S G şanzıman kontrolleri hakkında video çekeceğiz. İnşallah faydamız olur. D S G ile alakalı zaten daha öncesinde video çekmiştik. Ee, bunun yararını e, insanlar gördüğünü söyledi. Ve biz bir takım güncellemeler yaparak daha farklı dolandırıcılıklar e, keşfederek bu videoyu bir daha çekme kararı aldık. D S G nedir? D S G çift baskı balataya sahip, inanılmaz vites geçişleri olan gelmiyor. <laughs> İnanılmaz derecede vites geçişleri olan, e, bu hızlı ge- vites geçişlerinden dolayı da güzel bir yol keyfi sürüşü veren e, ve yakıt tasarrufu sağlayan bir şanzıman. Mükemmel. Yani bunun kadar hızlı vites değiştiren bir şanzıman yok. Bir robot değiştiriyor. Yani üç hazırken, üçteyken dört hazır bekliyor. dörtteyken beş hazır bekliyor vesaire. Ee, güzel bir şanzıman dedik. Şimdi nasıl bunun e, hilesi olabilir? Daha önce çekmiş olduğumuz bir videoyu bir arkadaşımız izliyor. Belki gene bizi izliyordur. Ee, Sakarya'dan bir araba almaya gidiyor. Dediği yeri unuttum. YouTube tartışma, bizim kanalın tartışma bölümüne yazmış. Ee, satıcıyla giderken diyor, amcam diyor hep diyor manuelde kullanıyordu diyor arabayı. Senin videonu izleyince diyor abi diyor huylandım arabadan. Ee, niye bu hani sırf burada kullanıyor, niye D'ye almıyor da manuel kullanımda gidiyor şeklinde. Sonra kendi geçiyor direksiyona, uzatmayalım. Araba D'de, yani normal D e, tam otomatikte e, manuel kullanımın dışında vites atmıyor. Yani bozuk e, şanzımanı. Bu şanzımana yirmi bin liraya kadar yetkili servis e, fiyat biçebiliyor. Özel servislerde de on on beş bin lira kadar bir fiyat çıkabiliyor. E, dolayısıyla satacak olan arkadaş e, sadece manuelde kullanıyorsa bundan şüphe duyun. Normal kullanımda ve diğer manuel kullanımda arabayı dinleyin. Zaten bir önceki videoda anlatmıştık. Vites geçişlerini dinleyin. Bir ses var mı? Özellikle mekatronik arızası bunların meşhur. Vuruntu yapıyor. Vites geçişlerinde vuruntu var mı? Teybi kapatın. Mümkün olduğu kadar böyle rampalarda yarım gaz vererek, dip gaz değil, yarım gazlarda böyle bir kavramaya bağlı olarak bir sarsıntı yapıyorum. Bunları anlamaya çalışın. Ama dediğim gibi en öncesinde adam niye manuelde kullanıyor? Bu da bizim de tuhafımıza gitti. Manuel kullanım sadece olmaz. Normal kullanım ve manuel kullanımda da arabayı görmek lazım. Bir diğer e, sorulan sorular da şu. İşte hep e, ya D S G e, işte nasıl bozulur, nasıl kullanmalıyım falan filan. Ya ben bu kadar para verdikten sonra bunu ben e, yok ısındı, yok soğudu, yok bilmem ne, bunlara gerek yok. E, bu şans işidir abi. Yani D S G şanzıman, altını çiziyorum, tamamen şansla alakalı. Bir bakıyorum müşterim yüz altmış bin kilometre kullanmış, tık demedi diyor. Bir bakıyorum kırk bin de elinde kalmış, beni rezil etti diyor. Yani D S G tamamen şansla alakalı. E bu Avrupa'nın şanzımanı da, e, Avrupa, özür dilerim, bu şanzımanın Avrupa'da on yıl boyunca garantisi var. Bizim ülkemizde iyi niyet garantisi adı altında yardımcı olduklarını söylüyor yetkili servisler. Ben kötü niyetli olursam herhalde olmayacaklar. O ayrı konu, o tartışılır tabii de. Dolayısıyla e, böyle bir garanti bizim ülkemizde bu şanzımana verilmiyor maalesef. Çünkü milli bir arabamız yok. Her neyse.
E, bunlara dikkat etmekte fayda var. E, bizim yapmış olduğumuz ekspertizde de tabii bir takım vuruntular falan yakalıyoruz, o ayrı konu ama e, şansa bırakmamak adına dinamometre üzerinde yüksek süratlerde özellikle vites atıyor mu, bunu kontrol etmek e, sağlıklı olur. Yine aynı şekilde kavraması ne durumda? Ayrıyeten gene bir yol testinde bahsettiğim gibi e, geri bir nebze kaçıracaktır ama alaşağı gitmemesi lazım. Kavramanın biraz asılması lazım. E, bunları yapıyoruz. Dolayısıyla siz kendiniz ekspertize dahi giderken ya da e, atıyorum ekspertiz yok mühitte bulunduğunuz yerde mutlaka bunu yapın. Alın abi manuele. Kendiniz atın vitesleri nasıl geçiyor mu? Alın D'ye. Kendi nasıl yavaş giderken vuruntu yapıyor mu? Şeklinde kontrol etmekte fayda var. Kontrolün güvene mal olmadığı ticaretler diliyorum ben.